Hepinize selam arkadaşlar.
Size merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza ve videomuza dinleyelim.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şimdi sizlerle beraber paten sürme vlog yapacağız ama şu şahıs üstümden inerse. Ama bu böyle bir şey yok ya.
Tırnaklarını çıkardı.
Çıkarsın ya. Böyle bir şey yok abi. Yasada böyle bir şey yok. Şimdi ararım burayı yarım. Çok tatlı bu.
Bu biraz kedi hasta.
Kedi hastasıyım.
Gel.
Şöyle bir şeyin hastası olmamak imkanlı mı? Çok tatlı ya. Ben bunu yiyeceğim bir gün ya. Bak bir de kameraya bakıyor.
Bak telefon.
Bak ben bir gün sana bakıp seni yersem ne olacaksın? Çok tatlı bir şeysin.
Ya bak kedi videosuna döndü bu bana ver. E şimdi uç bıçak.
Ama bu çok mışmış.
Nisa Diva buradan çıkamıyor. Hadi ya.
Oy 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 sen tek başına süremezsin.
Kaldır şunu yoksa ben tek başıma soracağım.
Oy oy oy.
He, aynen aynen.
Oy oy oy.
Tek mermi
Oy oy. Yamişkolu oy oy yanaklı yanaklı oy çok tatlı çok tatlı. Oy oy bak kocaman yanağı var. Şimdi şöyle bir yanağa el koyabilir miyiz? Oy bu ne böyle çok tatlı. Oy.
başladı yine.
Oy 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 yanaklı oy yanaklı göbüşlü göbüşlü oy.
Bak şu kedi mi? Ay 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 ay. Bak dinleyebilirsiniz.
Göbüşlü. Aa göbüşlü nereye gidiyorsun? Göbüşlü küsme göbüşlü gel.
Bir şey gördü işte.
Göbüşlünün kuyruğu var. Göbüşlünün kuyruğu. Göbüşlü patenime bakıyor. Patenime bakıyor. Patenimi çek, patenimi çek.
Patenine tüküreyim, patenine tüküreyim.
Göbüşlü patenimin yanında oturdu.
Şu şekilde.
Çünkü o çok göbüşlü. Bir şey yapıyor, bir şey yapıyor.
Şu şekilde patenlerimiz.
Bir şey yapıyor.
Çek mermi bir kurşun.
Ama tırnağı takılacak.
Bir şey diyeceğim, ben niye bu kadar şey kabağa benzedim bu videoda? Neyse.
Aşkım tırnağın kalacak. Aşkım ne yaptın? Kedinin tırnağı patenimde kaldı. İşte şimdi işte tam çıkarttım.
Evet er.
Gidebiliriz. Ay ay kedim sana çarptı bir tane. Ne yapıyorsun? Yerim
Nisa çakmadan öyle bir şey olmadı. Sen öyle görmedim de duymadım da.
oldu. Bir saniye.
Bak şöyle yaptı ki bak arkadaşlar şöyle yaptı ve kedi sanki bunu öldü kedi şu anda yani.
Şu anda şey hali, cıvıklama halinde.
Bizim bir tane kedi vardı. Daha yavruydu.
Ay göbüşlü göbüşlü yanak.
O, o maalesef Allah'a kavuştu. Geliyor mu? Ben niye kabak gibi çıktım ya?
Sal Aa!
Ferit abi.
Sal. Ya sal beni.
E gel sen de kaşınıyorsun ya. Öf.
Kırmızı.
Parmağımı görün parmağımı. Ferit abi. Aa, bu bulaşıklığı bitmiyor.
İyi geldim, ver telefonu. Ver telefonu.
Yağmur yağıyor.
Aa yağmur başladı, bir şey olmaz.
Aa, yağmur yağıyor.
Yağmur yağıyor.
Yağmur yağıyor. Şeyler ki Arap kız.
Çevirelim. Şimdi dur burada. Dur burada stop.
Hayır ben buradan yapmayacağım. Hayır. Hayır. No, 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 no. Ben kendim yapacağım. Ama ben vermek istemiyorum. Şimdi arkadaşlar
Bu
kabak gibi çıkıyorum bir de.
Tamam çıkma. O şey yapacağım mı? Paten süreceğim mi sürmeyeceğim mi söyle. Sürmeyeceksen çıkart.
Bana fark etmez canım.
O zaman git çıkart.
Bakın yapamadığı şey. Allah'ım bu kedi niye buraya saklandı? Ne yapıyor burada bu?
Kendi kendine oyun oynuyor.
Bak buraya saklanmış, şurada tüyü görünüyor. Ne yapıyor burada? Pıs, pıs, çık oradan, ne yapıyorsun?
Patenleri çıkartıp oyun oynayalım mı?
Neden? Ay bismillah, ne yapıyorsun sen orada, pusu kurmuş. Bak pusu kurmuş orada. Bak yapamadığı şeyi göstereyim size. Paten ile yapamadığı şeyi göstereyim. Bak şu, şunu yapacak, burada duracaklar. Burada ben tutuyorum ama burada ben döndüm. Bunu yapamıyor bak. Salak çünkü. Bunu yapamıyor bildiniz. Bunu yapamıyor. Kedi de şurada kendi kendine oyun oynuyor. Neyse işte bak yapamadığı şeyi gösteriyor. Bak bak o yapamadığı şeyin kat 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 yükseğini yapacak. Bakar mısın? Bura. Bu kadar yerden kayacağım. Dünyanın en basit işi falan. Kayıyoruz. İşte gidiyor. Özel harekat.
Ben seni çekeyim mi?
Gel al çek gel buraya. Sana gelmiyor. Sabır ya.
Sedat abiler korkarım ben.
Bir seksen beş saate gelirse çekecek.
Gel. Gel. Çekeyim çekeyim mi? Dı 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 dı. İki dakika kendimizi çekelim. Aa!
Kayıyorum.
Kay! Mal mısın kay? İşte geliyor özel harekat.
Ay.
Mükemmel bir alkış. Alkışlayın orada.
Clap your hands.
Bu yine başladı yine.
Kayıyorum.
Blackpink.
Kayıyorum.
Kay.
Kedi nerede? Önüme atlar mısın bana?
Tamam tamam şurada. Herhalde.
Sıkıntılı bir yer orası.
Ya hayvan kedi. Kediler zaten hayvandır. Hadi koş.
Ama şu an çok korkuyorum. Atla. Yanıma kaçacağım.
Bak seni ne güzel ayarlı mayarlı çekiyorum. Bu bana sütünü bile helal ediyor.
Neyi bile helal etmiyor. Sen de şu an beni çekmiyorsun mesela.
<laughs> Çekiyorum.
Şu an beni çekmen gerekiyor ama. Neyi bile helal etmiyorum.
Ağzına. Hiçbir şeyini bana helal etmiyor.
Hayır bir şeyi bile helal etmiyor dedim ya, neyse.
Sütümü yemeği.
Sütümü mü?
<laughs> Biraz kıtlık geldi benim. Geldiler yine bana.
Kayıyorum. Çek çek çek.
Anlamasız. Sen alkış. Aa! Hep. Şeşe koy. Oha lan. Video T V kahkaha.
Kayıyorum. Böyle olur.
Basti patro enese. Hadi.
Bir dakika biraz aşağı ineyim.
Bak ne güzel yapaylı mapaylı çekiyorum seni.
Ya düzgün çek.
Mesela böyle daha güzel çıkıyorsun abi.
Çekmiyorum. Düzgün çek. Geri geri.
Yürü git. Ta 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 ta.
Bir onu çok korkutuyorum hayatım.
Yeter bu kadar aksiyon ve kayma, gidelim.
Tamam. Durdurayım mı? Durduruyorum. Durdurayım.
Dur dur.
Durdurdum.
Arkadaşlar kedinin çıktığı yere bakın. Salak oraya çıktı, orada kaldı.
O kalmaz orada.
Kanka kaldı şurada. Şurada şu anda tam olarak.
Gel gel.
Ne yapıyorsun orada? Salak, in aşağı. Badem. Arkadaşlar badem orada kaldı şu anda. Salak işki olduğu için oraya çekti. Kafamıza düşecek inşallah düşmez.
Nisa.
İnşallah öyle bir şey olmaz. Vallahi düşecek. Kanka ne yapacağız?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Sosyal medyayı paylaşacağız.
Bismillah. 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 İn. İn bismillah. Al bismillah var ya, bir tane adam var hayvanlara yemek veriyor. Al bismillah.
Nasıl?
İn bismillah. İn in.
Nisa.
İndi çok şükür ya. Kalbimize indirdi ya. Ne yapıyor orada?
Çıkma. Ha çıktı. Çıkma çıkma.
Bu da çıkartıyor, sıçası gelmiş, tuvalete gidecek.
Biraz terbiyeli olalım.
Kedi de indik, benim de kalbime indi. Kediden bile korkuyor, görüyorsun.
Git.
Ay bu ne böyle? Geldi buraya böyle. Bu ne böyle? Burada böyle.
Çıplak ayaklara bastım.
Mış mış böyle ya.
Git. Hiç sevmiyorum ya bunu o günden beri.
Ne yapıyor? Ne yapmış?
Nisa Bey, Nisa Bey'e anlatabilirsiniz.
Ne yapmış? Ne suçu var garibanın? Ne suç var ki bizim garibanımızın?
Anne neresi garibanım? Ben bir garip Keloğlanım.
Ama şu an benim Sony Angel'lı şeyimin üstüne attın, haberin olsun.
Eşeğim.
Göbüşünü hortlatırım seni oradan, hortlatırım.
Kanka.
Hey beyefendi, beyefendi kalkar mısınız beyefendi?
Nisa.
Ne var?
Ya şunu çıkar ama yardım et bıçak.
Bak tek elle bile çıkartacağım şimdi, izleyin.
Sana bir çak.
Gel bak, korkuyorsan yürü git kanka.
Ha, gitti.
Bak kediyi korkuttu. Garibanım da gitti. Şurada yatardı.
<laughs>
Oh ben onu severdim, şimdi ağzını yüzünü yerdim.
Nisa bir benim pata benim ayak terliklerimi atıver hele. Hadi hadi altıma işeyeceğim hadi.
Neredesin? Bak dedim sana tuvalete git diye gitmedin. Şimdi sıçıyorsun altına.
Aa.
Hemen git gel, bekliyorum. Yağmur da durdu zaten. Yağmur yağdı durdu, biz de oturalım zıbaralım. Ay mışmışıklar, ben mışmışığımı istiyorum. Şimdi ararım. Burayı yerim. Mışmışık gene ağaca çıkmasın. Tamam çıkmıyormuş. Diyorum işte burada bir garip Keloğlanım. Sırayı bekliyorum. Burada bir adet yanağım var. Nerede o yanak? Burada işte, burada görüyorsun. Niye görünmüyor? İşte burada bir adet. Psst. Badim. Bak bak göbüşlü göbüşlü. Bak burada birini gördü. Şu an kendini gördü. Haberi yok, haberi yok, haberi yok. Kendi. Badim Hanım kendi nesini çektiğim videoyu kapattığı için
Şimdi ararım, burayı yığarım.
Burada kendisi de suçlu. Suçlu burada. Suçlu ayakkabımı oynuyor. Suçlu ayakkabımı sal. Bir ayakkabımı oynuyor. Sen oynuyordum. Şimdi bak burada bak bak bak. Bak bu ne böyle bak. Ya bak bak bu çok bak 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 bak. Bak bu ne yapıyor? Tövbe tövbe bu adam. Ay bir an pateni tövbe tövbe sandım. Neyse. Ama bu kedi benim ayakkabıma ne alıp veremediği var. Bu adam çık oradan, ayakkabımı sal. Heh, saldık çıktı şurada. Gidiyor. Garip kele olan çünkü kendisi. Of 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 yanak.